Afacanların Hikayesi.
Mağara!
Kamp yerini bulamayacağız galiba arkadaşlar. Hava da kararmak üzere.
Ben size demiştim.
Çok uzağa gidelim diyen sen değil miydin Latif?
Hayır yahu, daha önceden. Sınıfta Hikmet öğretmen geziye gidelim dediğinde gitmeyelim dedim.
He, anladım.
Merak etmeyin, bulacağız arkadaşlar.
Eyvah, yağmur başladı.
Ne yapacağız şimdi?
Şu taraftan koşun.
Eyvah, ne yapacağız şimdi? Hava da kararıyor.
Ne yapacağız canım? Tabii ki yağmurun durmasını bekleyeceğiz. Sonra da geri döneceğiz.
Oh, ben biraz dinleneceğim. Yağmur bitince beni uyandırın.
Mağaranın girişini bir taş kapattı. Şimdi ne yapacağız?
Kaldık burada, iyi mi?
Merak etmeyin, taşı kaldırırız. Bu çok ağır.
Birlikte deneyelim arkadaşlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi birlik olmalıyız.
Taş da amma sıkışmış ha.
Ben acıkmaya başladım. Ne yapacağız?
Bir yolunu bulacağız inşallah. Biraz düşünelim.
İyi ki izcilik fenerimi yanıma almışım. Yoksa karanlıkta kalacaktık.
Çok akıllısın Latif.
<laughs> Öyleyim değil mi?
Sessiz olun arkadaşlar. Düşünemiyorum. Hmm. Aha, buldum.
Yaşasın.
Hadi ya, ne buldun?
Hikmet öğretmen mağarada mahsur kalan üç adamı anlatmıştı.
Evet.
Ben hatırlamıyorum.
Üç adam aynen bizim gibi mağarada mahsur kalmış. Adamlardan her biri yaptığı bir iyiliği anlatıp Allah'tan yardım istemiş.
Evet. Her seferinde taş biraz daha kıpırdayarak mağaranın girişi tamamen açılmış.
Evet, biz de böyle yapabiliriz.
Yani ne yapacağız?
Geçmişte sırf Allah rızası için yaptığımız bir iyiliği anlatıp Rabbimizden yardım isteyeceğiz.
Ben anlatabilirim.
Ne anlatacaksın Aymaz?
Eskiden yaşadığım bir olayı.
Anlat o zaman. Ama unutma, sadece Allah rızası için, yani Rabbimizin beğenmesi için yaptığım bir iyilik olmalı.
Tamam. Bir gece uykum kaçmıştı.
Hehe, uykum mu kaçmıştı?
Evet, ben de anlamadım ama oldu işte.
Garipmiş.
Ee, sen ne yaptın?
Evdeki herkes uyuyordu. Sessizce gidip abdest aldım ve gece namazı kıldım.
Hmm, çok iyi.
Bunu sadece Rabbimizi memnun etmek için yaptım.
Aferin be.
Rabbim, ne olur o günün hatırına bizi bu durumdan kurtar.
Amin.
Amin.
Bir hareket yok.
Tüh.
Önemli değil. Hadi Latif, sıra sende.
Bende mi? Ee, şey, sen anlat güçlü. Ben sonra anlatayım.
Tamam. Hmm, heh, buldum. Bir gün bu çocukla mekik çekme yarışı yapıyorduk. Onu yenecektim. Çok az kalmıştı. İyice yorulmuştu. Yüzüne baktığımda çok üzgün olduğunu gördüm. Yenilirse daha da üzülecekti.
Ee, yenildi mi?
Peygamberimiz imandan sonra en güzel amel üzgün kimseleri neşelendirmektir demiş. Ben de mekik çekmeyi bıraktım ve o kazanmış oldu ve çok sevindi. Bunu sırf Allah rızası için yaptım.
Vay be.
Güçlü birine yenilmiş.
Kimseye söylemeyin ha.
Tamam.
O günün hatırına bizi ne olur buradan kurtar Rabbim.
Amin.
Amin. Yine kıpırdamadı.
Eyvah, buradan çıkamayacağız.
Hadi sen de anlat Latif.
Ben mi?
Evet, sıra sende Latif.
Yahu ne anlatsam ki?
Biraz düşün.
Hmm. Buldum.
Hadi anlat, anlat.
Bir gün adamın biri yolda giderken parasını düşürdü. Ben de bunu gördüm. Ortalıkta benden başka kimse yoktu. Parayı aldım. Koşarak adama yetiştim ve ona verdim. Çünkü Rabbimiz beni görüyordu.
Ee, ne var bunda?
Eee, parayı adama verdim.
Zaten vermen gerekiyordu Latif.
Evet, başka ne yapacaktın ki?
Aman, ne bileyim yahu. Aklıma başka bir olay gelmedi. Bu taş da kıpırdamıyor zaten. Ne yapacağız şimdi?
Bilmem.
Buldum.
Ne buldun Aymaz?
Yunus Aleyhisselam gibi yapalım. O denizin ortasında balığın karnındaydı. Hiç kimse ona yardım edemeyecekken o Rabbimize dua etti ve balık onu karaya çıkardı.
Ya.
Vay be, sen nereden biliyorsun bunu yahu?
Hikmet öğretmen anlatmıştı.
Hadi o zaman hep beraber dua edip Rabbimizden yardım isteyelim.
Nasıl dua edeceğiz?
Ben biliyorum, Yunus peygamber gibi.
Tamam o zaman, hadi.
Rabbim, sen her türlü eksiklikten uzaksın. Bizim ise kusurlarımız çok fazla. Ne olur bizi affet ve bizi bu durumdan kurtar. Amin.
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 Güçlü, Aymaz, Latif, neredesiniz?
Neredesiniz? Latif, Aymaz, Güçlü.
Güçlü, Latif, Aymaz.
İşte duamız kabul oldu. Geliyorlar.
Yaşasın.
Hey!
Buradayız öğretmenim.
Öğretmenim buradayız.
Hey, buradayız. Mağaradan sesler geliyor. Sanırım buradalar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.